Bakın, burada da çok yapılan bir hatayı düzeltiyoruz. Patates deyince hepsi aynı sanılıyor. Değil. Tatlı patatesle beyaz patates aynı ligde oynamıyor. Tatlı patates beyaz patatese göre A vitamini açısından kat kat zengin. Lif ve C vitamini miktarı daha yüksek. En önemlisi ne? Kan şekerini öyle bir anda zıplatmıyor. Yani glisemik etkisi daha düşük. Bu ne demek? Daha stabil enerji, daha az açlık krizi. Bir de antioksidan tarafı var. Tatlı patates hücreyi serbest radikalden korur, iltihapla mücadelede ciddi avantaj sağlar. Bağışıklık, sindirim ve uzun vadeli sağlık açısından burada açık ara önde. O yüzden kimler dikkat etmeli? Kan şekeriyle uğraşanlar, enerjisini gün içinde dengede tutmak isteyenler, yedim çöktüm demek istemeyenler. Üstelik daha hızlı pişer. Hem pratik hem besleyicidir. Yani mutfakta vakit kaybetmeden doğru tercihi yapmak isteyenler için net konuşuyorum. Tatlı patates sıradan bir karbonhidrat değil, akıllı bir seçimdir.